Yaklaştık işte. Ya yaklaştık işte. Nihan, ben seni bırakmak istemiyorum.
Tamam o zaman hadi sen dön buradan.
Hiç mi doyamıyorum ben sana? Ha? Bak aylar geçti, hiçbir şey değişmedi. Daha da zorlaşıyor her şey. Hı? Bir gün bile olsun daha kolay ayrılamayacak mıyım ben senden?
Ya Allah korusun. Allah korusun Kemal, Allah korusun. Öyle deme. Az kaldı diyorum içimden hep. Az kaldı. Gün gelecek hiç ayrılmayacağız. Yoksa ben dayanamam ki. Her gece yatarken seni göreceğim. Her sabah uyandığımda karşımda sen. Sonra böyle bir evimiz olsun diyorum ama tam bize göre. O kadar güzel olacak ki orada böyle mutlu mesut yaşayacağız ve hiç ayrılmak zorunda kalmayacağız.
Öyle mi? Nerede peki o ev? Hemen taşınalım.
Şurada.
Şu ev mi? Şu.
Evet. Çok güzel değil mi ya? Ben bu evi çok seviyorum. Keşke bizim olsa.
Oho, keşke bizim olsa ama ben de o evi alacak para nerede?
Ya Kemal ya yine başladın ama. Hem sen hep böyle kalmayacaksın ki. Mühendissin, çalışacaksın, kazanacaksın. Ben de çalışıp kazanacağım. Sen bu ellerle, ben de bu ellerle çalışıp kendi geleceğimizi kendimiz kuracağız. Neden alamayalım ki?
Sen yanımda olup bana güven verdikten sonra ben senin istediğin her evi alırım.
Kemal Bey, Zeynep,
Kardeşimle ilgili tek bir laf daha söyleme.
Ozan'la aralarında olanları ben de bilmiyordum.
Onu ajansa yazdıran sen değil misin?
Çok istedi ama.
Neyi? Sana ne?
Sırf ajansa yazdırdım diye mi bu öfke?
Eliniz kardeşime değdiği için. Herkes yerini bilecek.
Bağırma. İnsanlar bakıyor.
Öyle mi? Zaten herkes duysun diye bağırıyorum.
Kemal Nihan'ı kovuyor.
Çabuk olun, çabuk olun. Ne haber bal böceği?
Aa sen
Nasılsın?
iyiyim. Sen nasılsın?
Seni gördüm, daha iyi oldum.
Gelmişsin.
Ama hep senin keseden yiyoruz. Ne olacak?
Yo, ben hep simit yerim.
Ne? Söyle.
Merakımı sorayım mı? Barıştınız mı sevgilinle?
Biliyor musun bugün beni işten kovdu. Yani aslında zaten ben ayrılacağımı söyleyecektim ama o benden önce davrandı, kovdu beni. Galiba benden nefret ediyor.
Üzülme, Samet de benden nefret ediyor. Ondan daha çok mendil sattığım için.
Nefret de aşka dahil diyorsun yani. Peki ya düşmanlık? Ne oldu?
Hiç.
Nefes aldım Nihan, nefes verdim Nihan.
Nihan! İçim seninle dolup taştı. Ya baktım yapacak bir şey yok. Ben de tek tek hepsine senin adını fısıldadım. Hadi bırak onları. Bırak da adın bulutlara değsin.
Biz şu ikisini alalım. Gel bakalım. Getir bileğini. Bağlayalım şöyle. Teşekkürler. Hadi bakalım dilek tutalım.
İçimizden bir.
Sen nasıl istersen. Allah'ım sen Kemal'i bana düşman etme.
Ben hep buralar. Ağlaman gelirse beni bul. Tatlılaşırız.
Söz mü?
Söz.
Yollara dökülmene gerek yoktu.
Sürprizim var sana, bekleyemedim. Bir değil iki hem de.
İyi o zaman hemen göster çünkü çok yorgunum, biraz uzanmak istiyorum.
Olmaz. Birinin biraz vakti var. Ama biri burada. Benimle evlenir misin karıcığım?
Bir daha. Asla. Emir ne yapıyorsun?
Madem yüzüğünü kaybettin, benimle bir daha evlenmen lazım. Bu sefer beni seveceksin.
Saçmalama.
Seveceksin. Bu kapıdan parmağında bu yüzük olmadan bir daha geçilmeyecek. Bu parmaktan bu yüzük çıkmayacak.
Ne yüzüğünü kaybet bir daha, ne de kendini. İkinci yüzük ikinci düğün. İkinci bir başlangıç.
Emir, bırak beni.
Seni bu eşikten bir daha geçireceğim. Her şeyi sıfırlayacağız.
Artık dönüş yok. Emir Kozcuoğlu önümde diz çökene kadar bu savaş bitmeyecek. Artık dönüş yok. Emir Kozcuoğlu önümde diz çökene kadar bu savaş bitmeyecek.
Merak etme kardeşim. Ben hep yanında olacağım. Seni hiç yalnız bırakmayacağım. Ne olmuş?
Meşgulmüş, tam konuşamadık.
Tabii, seve seve ilgilenirim. Ama yalnız şu sıralar programım biraz yoğun. Ama ben yine de elimden geleni yaparım. Evet, evet biliyorum. Sahilde. Tamam o zaman bir saat sonra görüşürüz. Hoşça kalın.
Neyse sorar öğrenirsin. Takma kafanı şimdi. Leyla Hanım'ın antin kuntin işleri ya.
Sen öyle diyorsan.
Yalnız var ya o bahçede ne mangal olur be. Yazın bahçede, kışın şöminede düşünsene atarız balıkları. Kemal!
İyi misin?
Kemal?
Ya görmedim seni, kusura bakma.
Yok, önemli değil.
Bir şeyin yok değil mi?
Yok yok, iyiyim. Böyle birden önüme çıkınca korktum sadece.
Sen de bir anda çıktın ama.
Hatalı ben mi oldum şimdi?
Ha yok, ben ana yoldan geldiğim için senin de bakman gerekiyordu.
Ana yoldan gelen sensin ama önüne bile bakmıyorsun, öyle mi?
Ya yolu kontrol etmen gerekmiyor mu?
Ama burası benim her sabah geçtiğim yol.
Ha. Başka kimse geçemez diyorsun yani.
Hayır, öyle bir şey demiyorum. Yani buradan genelde kimse geçmez diyorum. Hele sen hiç. Gerçekten senin burada ne işin var benim evimin kapısının önü falan?
Leyla?
Leyla mı? Leyla mı gönderdi seni? <laughs> Hayret. Beni niye aramadı ki? Çünkü burada yaşıyorum.
Ya özür dilerim. Ya seni böyle korkuttuğum için.
Kemal. Annemle babamla karşılaştınız mı?
Yo, karşılaşmadım. Niye?
Hiç. Öylesine.
Ne yapıyorsun Nihan?
Sadece tek bir laf söylemek için açtım telefonu.
Yine yüz bulma diyorsun yani.
Söyle.
Kemal, sen bana ne yapmaya çalışıyorsun? Oyun mu oynuyorsun benimle? Benden ne istiyorsun sen?
Ne demek istiyorsun?
Bana iş teklif ettiriyorsun. Hem de hayır işi. Geri çeviremeyeceğimi bildiğin halde.
Ne demek istiyorsun anlamıyorum.
Ya Kemal, bırak Allah aşkına ya. Projenin ana sponsoruymuşsunuz.
Yo, benim hiçbir şeyden haberim yok.
Peki. Aa, alo, alo Kemal. Telefonu açarken tek bir şey söylemek için açtım demiştin.
Nihan, dışarı çık.
Nasıl?
Nihan dışarı çık, sokak kapısını aç.
Ne bu şimdi?
Orada park etmiş bir araba görüyor musun?
Dolu var.
Hayır, onu demiyorum. İçinde iki üç kişinin olduğu, sana bakmaya çalışan bir araba görüyor musun?
Bir dakika, bir dakika. Sen nereden biliyorsun?
Tamam, tamam bakmayı bırak. İçeri gir. Sen işine falan bakabilirsin. Yani ben uyarmak istedim. Belki bir çaresini bulursun diye. Aynısı bana da oldu çünkü. Kocan Emir Kozcuoğlu seni takip ettiriyor.
Eğer Emir ikimizi de izlettirdiyse...
O zaman bizden şüpheleniyor demektir.